Şimdi uyandım. Dışarıya çıkayım. Çıkmayacağım bugün çünkü çok yağmurlu. Bayağı yağmur yağıyor dışarıda. Bakın, bakayım. Evet, bayağı yağıyor. Neyse, şimdi aşağı ineyim. Aşağıda ne yapsam acaba? O camlar, camlardan da bakayım. Evet, burada da bayağı yağmur yağıyor. Bayağı hem de. Burada bakkalın orası. Neyse. Şimdi oturayım da televizyondan haber izleyeyim. Hop. Haberimizi izleyelim. Evet, Minecraft şehrinde yaşayanlar, sakın dışarıya çıkmayın. Çünkü bugün Minecraft şehrine zombi istilası olacak. Ve sığınağa gidin. Sığınakta tehlike altında olmazsınız. Bütün şehirdeki insanlar sığınağa gelsinler. Çünkü sığınakta kalmamız lazım zombi istilasında. Demek ki Minecraft şehrine zombi istilası olacak. Hemen dışarıya çıkmam lazım. Sığınağa gitmem lazım. İnşallah şehirdeki hiç kimseye zarar gelmez. Neyse. Şimdi gidelim. Yukarıya çıkayım. Eşya mı alsam? Evet, yukarıya çıkayım, eşya alayım. S- silah alırım. Neyse, çıkayım artık. Çıkayım da silah alayım. Çıkayım, silah almaya gideyim bari. Silah alarak kendimi savunabilirim. Ne olur ne olmaz. Şimdi çıkayım. Kapıyı kapatalım. Sandıktan silahlarımızı alalım. Alayım böyle silahları. Koyayım, alayım. Hop, tabanca alayım. Bir tane de taramalı silah alayım. Evet, aldım. Şimdi gideyim. Aşağı ineyim. Ve sığınağa doğru gideyim. Şu tabancayı da alayım. Taramalı silah mermisi biterse bunu kullanırım. Neyse. Şimdi sığınağa gideyim. Ama dikkatli olmam lazım. Belki zombiler yoluma çıkabilir. Böyle test edelim silahı da. Tamam oluyor. Neyse, şimdi gideyim. Evet. Tahmin etmeliydim. Dışarıda zombiler var. Alın size zombiler. Alın. Hayır, öleceğim. Alın. Hemen gitmem lazım sığınağa. Ha, insanlar da burada. Şehirdeki polisler de.
Polisler de burada. Hemen sığınağa gitmemiz lazım. Yoksa bu dikkat, dikkat etmemiz lazım. Zombiler ya da iskeletler bizi öldürebilir. Dikkat etmem lazım. Şimdi sıkayım silahım ile. Tekrar eve gireyim biraz. Ve burada durayım. Şu eti yiyeyim, canımda olsun. Ya da atayım. Çürük et çünkü. Şimdi tekrar dışarı çıkma zamanı. İskeletlerin ve zombilerle savaşabilirim şimdi. Çıkayım şimdi evden. Sonra da sığınağa gidelim. Kapıyı böyle kapatayım. Ey insanlar! Sığınağa gitmemizin zamanı geldi. Burada durarak çok tehlike altındayız. Hem de çok. Polisler, siz de bizden sığınağa gelin. Sığınağa zombi girerse siz insanları elinizdeki silah silahlarla koruyabilirsiniz. Merak etmeyin, elimizdeki silah ile insanları koruyabiliriz. Tamam, şimdi sığınağa buradan inelim. Böyle açalım gizli sığınağı, zombiler görmesine. Neyse, sığınağa girdik. Polisler, size dediğim gibi benim elimde silahlar var ama buradaki insanların elinde silah yok. Buradaki insanları koruyun. Tamam mı? Ben dışarıdaki askerlere zombiler, zombi silahından dışarıdaki askerleri zombilerden ben de savaşmam lazım. Şimdi burayı kırayım ve çıkayım. Gece de olmuş. Her an önüme zombi çıkabilir. O yüzden dikkat etmem lazım. Evet, zombiler gelmeye başladı. Hem de çok fazla. Bunları sıkmam lazım. Hemen sıkmam lazım. Sıkayım böyle. Askerlere ben de yardım edeyim. Sıkayım. Ölün zombiler. Ölün. Alın size zombiler. Böyle sıkayım ve zombileri alt edeyim ve saldırayım. Alın size zombiler. Alın. Zombiyi de öldürelim. Askerler zaten. Onlar da sıkıyor. Köyüm. İyi ki bu şehire böyle güvenlik duvarı yaptık. Hem böyle daha kolay oluyor savaşması. Böyle hemen savaşalım. İskeletlerle. Alın siz iskeletler, alın zombiler. Bizim şehrimize giremeyeceksiniz. Bu şehir bizimdir. Sizin değil, bunu anlayın artık. Şimdi gidelim.
İnelim. Böyle biraz da öldürmem lazım. Hem biraz da öldürürsem daha iyi olur. Askerlere daha çok yardım etmiş olurum. Askerler de zaten yanımda, onlar da savaşır. Vurmam lazım. Alın size. Siz bizim şehrimize giremeyeceksiniz. Bu şehir bizimdir. Bu şehir bizimdir. Bu şehri bizden alamayacaksınız. Alın size zombiler. Alın. Hepiniz öleceksiniz. Bu şehirdeki insanlara zarar veremeyeceksiniz. Alın size. İyi ki askerler var. Çok büyük bir çatışma var çünkü burada. Zombilerin hepsini öldürmemiz lazım. Çok kalabalık gelmişler şehrimize saldırmak için. Ama bilmiyorlar ki bu şehri alamayacaklar. Bu şehir bizimdir. Silahlarla böyle sıkalım. İyi ki duvarı da yaptırmışız. Neredeyse zombiler öldü. Sıkalım böyle. Sık. Sık sık sık. Evet. Şimdi zombileri öldürebilirim. Kaçmayın zombiler. Kaçma zombi. Seni öldüreceğim. Siz bizim şehrimize girdiniz. İnsanlara zarar vermeye çalışmak istediniz. Ama biz buna izin vermeyeceğiz. Neyse, zombiler yavaştan hepsi ölüyor. Hatta çok az kaldı. Şu zombileri de öldürelim. Hadi askerler vurun. Böyle sıkalım askerleri. Böyle sıkalım zombilere. Zombiler bu şehre gelemeyecek. Hepsini öldürelim. Zaten sabah oldu, savaşalım. Neyse. Zombiler bitti. Neredeyse. Biraz daha sıkalım böyle. Sıkalım sıkalım. Evet. Hepsi öldü. Sadece bir kişi kaldı ama ondan da bir şey olmaz. Evet askerler, çok bir çok iyi bir iş çıkardınız. Bu zombi istilasından bu şehri koruduk sayenizde. Sağ olun. Bu bizim görevimizdi. Size yardım, yardımınız için teşekkür ederiz. Neyse, gidelim. Hayır, burada da zombiler var. Buradaki zombileri de öldürmemiz lazım. Burada da çok az zombi kalmış. Ben de hemen sığınağa gideyim. Acaba birileri yara-, yaralandı mı? Bakalım, aşağı inelim. Evet. Çok şükür hiç kimse yaralanmamış. Evet. Hiç kimse şehirde yaralanmamış. Evet. Bu zombi istilasından kurtulduk. Yukarıdaki askerlerle birlikte zombilere karşı savaştık. Ve savaşı biz kazandık. Şehrimize zombiler giremedi.